Biz hiçbir yeri işgal etmedik. Biz adım attığımız topraklarla beraber insanların gönüllerini fethettik. Sömürmedik, zulmetmedik, insanları ezmedik. Dinlerini yasaklamadık. Huzur götürdük. Medeniyet götürdük. Adalet götürdük. Surların arkasından insanlar, biz Latin külahı yerine Türk sarığı görmek isteriz diye inliyorlardı. Bugün Sırpça, Arnavutça, Macarca, Bulgarca, Kürtçe, Arapça, Rumca, Ermenice konuşuluyor mu konuşuluyor. Osmanlı bu topraklara yüzlerce yıl hükmetti. İsteseydi bütün dilleri unuttururdu. İsteseydi Hristiyanların hepsini ortadan kaldırır, kiliseleri yıkar, kılıç zoruyla bütün tebaasını Müslüman yapardı. Ama yapmadı. İşte işgalle fetih arasındaki fark budur.